Arkadaşlar merhaba. Dairede alan 9 numaralı testin sorularını çözeceğiz. Bize 1 numaralı soruda diyor ki arkadaşlar, koyunu kurda yem etmeden en fazla koyunun otlayabileceği alanı bulun diyor. 10 metrelik ipe bağlanmış olan bir tane kurt bulunuyor arkadaşlar. Soruyu görünce bir ufak bir şaşırdım. Çünkü bu tarz sorularda genelde koyunlar ipe bağlı olur. Yani otlayacak olan hayvana ip bağlarlar. Burada hikayeye uygun olsun tabii ki. Kurda yem olmadan kare içerisinde serbestçe geçsin diyor. Zaten bu koyun kurdu görse çok iştahı kalacağını zannetmiyorum. Soruya giriyorum arkadaşlar. 10 birim yarıçaplıyız. Evet, şöyle 10 birim yarıçaplı olacağımıza göre kare yokmuş gibi davransaydık eğer toplamda 10 birim görebilirdik burada. Yol boyu 10 birim görebileceğimiz için şurası 2 olmalıdır. Şurası karemizin köşesi 90 derece olan yer. Yine karemiz yokmuş gibi davranalım. Devam edelim. Burayı tamamlayalım arkadaşlar. Yarım daireyi oluşturalım. Burada da 10 birim yarıçaptan geriye K noktası merkez olacak. Çünkü kurdumuzun bağlı olduğu merkez orası. 10 olacaksa buraya da 4 kalmalıdır. Bakın burada arkadaşlar şu tam daire yayı ile karenin kesiştiği yere yarıçap gösteriniz. Bir de buraya gösteriniz. İkisi de yarıçap olup 10'ar birim olacaktır sonuçta. Sonrası için ne yaparız? 10'u görürüz. 8'i de görürüz. 6, 8, 10 üçgeninden buraya 6 yaparız. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Kurt buralarda bağlı olduğu için gezebileceği, kurdun gelişebileceği yerler buralar. Yani buranın alt tarafı, şuranın tamamına kurt ulaşabiliyor. O halde buranın alanını bulup kareden çıkaracağız. Çünkü buranın içerisinde kurt var. Buraya koyunumuz gelmemeli arkadaşlar. Peki nasıl yaparız bu işi? Öncelikli olarak şuradaki dilimin alanını nasıl hesaplayacağız? Bunu bir konuşmamız lazım. Bunun merkezindeki açı belirli değil. Onu belli edelim. 6, 8, 10 üçgeni var. Burada da 6, 8, 10 üçgeni var arkadaşlar. Yani burada bir tane 8 yazması gerekiyor. Şuraya 8'imizi koyalım biz. 6, 8, 10 her iki tarafta da varken 6'yı gören yere buraya alfa yazarsanız burada da 6'yı gören yere şuraya alfa yazabilirsiniz. Şurası beta olduğunda buradaki alfa artı beta 90 derece olmuştur. O halde alfa burada, beta burada. Bunların da toplamı 90'dır. O halde 180 olması için buraya da 90 kalmalıdır. Yani bizim burada çeyrek dairenin alanını hesaplamamız gerekiyormuş. Yarıçapı 10 olan dairenin alanı 10'un karesi çarpı pi'den 100 pi yapar. Ama çeyrek olduğunu söylediğimiz için bölü 4 yapmamız lazım. Yani bulduğumuz alan 25 pi kadar. Üçgenlerin alanlarını da hesaplayalım arkadaşlar. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 6, 8, 10'un alanı 24'tür. Aynı şey burada da vardır. Buranın alanı da 24'tür. Karenin bir kenarı 6 artı 8'den 14'tür. 14'ün karesi olan 196'dan 196 sayısından buradaki çeyrek dairenin alanı olan, yani bulduğumuz şu 25 pi sayısı çıkılacaktır, düşülecektir. Eksi 25 pi dedik değil mi arkadaşlar? 25 pi düşeceğiz. Eksi bu 24 ve bu 24. Buralarda da kurt var. Buraları da 24, 24, 48 olarak yine düşmemiz lazım. 196'dan 48'i sayısal olarak veri belli buradan. Bu veri belli. Buradan çıkaralım arkadaşlar. 148 kalmıştır. Burada pi'li cevaplarımız yok. Pi'yi 3 alınız demiş. Pi 3 alınırsa 25 çarpı 3 75 yapar. O halde 148'den 75'i çıkarırsak 73 bulmalıyız. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Bakın eşit yaylar vermiş bize. Çeyrek daire olduğunu söylemiş. Yani şöyle yaparsanız 45-45 olmalıdır. Çünkü toplamda 90 derece olacak bir çeyrek daireniz var. Çeyrek daireyi ortalamış, şöyle eşitlikler vermiş. Yaylarımız 45'er oldu. Merkezden gördü, yine 45 oldu. Bu da merkezden görüyor. Buranın da 45 olması gerekecek tabii ki de. Plan yapalım. Mavi bölgeyi, yani böyle bir bölgeyi bulabilecek bir formülümüz yok. Aynı şekilde burayı da bulamayız arkadaşlar. Dolayısıyla buraları bulamadığımıza göre çeyrek dairenin alanını bulup beyaz bölgeyi çıkartmaya karar verebiliriz. Peki çeyrek dairenin alanı belli midir? OB 2 dediği için yarıçapımız bellidir. Yarıçapı 2 olan dairenin alanı 2'nin karesinden 4 pi yapacaktır. Ama çeyrek olduğu için 4'e bölmeyi ihmal etmeyeceğiz. Yani 1 pi'dir. 1 pi kadar olan çeyrek daireden çıkartım yapacağız. Bakın dikkat edin, şıkların hepsi 1 pi'den çıkarılmış. Pi eksi 1, pi eksi kök 2, pi eksi 3 bölü 2 falan gidiyor. Yani biz bu çeyrek daireyi bulduğumuza göre bunun içerisinden bu beyaz bölgeyi çıkartmaya karar vermiştik. Bakalım beyaz bölgeyi nasıl hesaplayacağız? E noktasından bir dik atarsak, sol tarafa da bir dik atarsak bunlar birbirlerine eşit olurlar. Neden? Burada 45 45 90 üçgenimiz var. Burada da 45 90 yine 45'imiz var. Yani burası bir kare aslında. Neden kare? Çünkü köşegen çekilmiş ve 45'e 45 açıları ayırmış. Dikdörtgenin köşegeni 45 45 ayıramaz. Kare olduğuna kesin karar verebiliriz bunun. Buradan sonra yarıçap 2 ise 90'ı 2 gördü. 45'i gören 2'yi kök 2'ye bölersek kök 2 sayısıdır. Burası da aynı şekilde kök 2 olmalıdır. Artık beyaz üçgenlerin alanlarını yazmaya başlayabilirim. Şuraya x dedim. Şurası da eşitmiş. Buraya da x diyebilirim. Bakın arkadaşlar, buraya tek çentik atılmış. Bir tek çentik de burada var. Bunlar eşit olmuşlar birbirlerine ama ne olduğunu bilmiyoruz. X dedik oralarına. Yarıçapın 2 olduğunu biliyorduk. O zaman D noktasına kadar şurası x kadarsa 2'den geriye buradan buraya kadar 2 eksi x kalmalıdır. Evet, bu üçgenin alanını yazıyorum size. Taban x kadar, yükseklik kök 2 birimlik dışarıdan inmiş. X çarpı kök 2 bölü 2 bu üçgenin alanıdır. Artı. Şimdi şuradaki beyaz üçgenin alanını bulacağım size arkadaşlar. Taban olarak burayı seçebilirsiniz. 2 eksi x. Yükseklik olarak da kök 2'yi seçebilirsiniz. 2 eksi x çarpı kök 2 bölü 2. Şimdi bu işlemde dikkat ettiyseniz her ikisinin paydasında da 2 var. Ortak payda kullanabiliriz. Dağıtırsak içeriye x kök 2 ama önünde eksi var. Dikkat ediniz arkadaşlar.
Bu da 2 kök 2. Buradan gelen x kök 2'yi yazdım. Arada artı var. Onu da ekledim. Şimdi dağıtma işlemini yapacağım. Karar vermiştik dağıtma işlemini nasıl yapacağımıza. 2 kök 2 var elimizde. Eksi x kök 2. Arkadaşlar x kök 2 ile x kök 2 birbirini götürdü. 2 kök 2 bölü 2'den sadeleşip kök 2 geldi. Bakın çok güzel ayarlanmış. Beyaz bölgenin alanı kök 2 çıktı. Biz az önce söylemiştik. Çeyrek dairenin alanından beyaz bölgeyi çıkaracağız demiştik. Yani pi eksi kök 2 olarak ikinci soruyu çözmüş olduk. 3 numaralı sorumuza geldik. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz makasla bir kesme işlemi yapılıyor. Kesme işleminde iki tane yarıma ayrılıyor. Çap üzerinden birleştiriliyor. Hatırlarsanız merkezleri birleştirdiğinizde teğet noktasından geçebiliyordunuz. İki merkezin birleşimi T teğet noktasından geçmek zorundaydı. Burayı da burayı da merkez olarak seçtik. Bu işlemi yaptık. Yarıçapımız belli değil. Yarıçapı belli etmek için güzel bir hamle göstereyim size. A noktası teğet noktasıdır. Teğet noktasına gelirseniz yarıçap. Bu da yarıçap. Bu da yarıçap. O halde 2R çıkmış burası. 1R çıkmış burası. 2'ye 1 geldiği için 30, 60, 90 bulmuşuz. Yani şu açımız 30 derecedir. 30, 90, 60 vardır. O halde burası 60'ın karşısı olduğu için R'nin kök 3 katı gelmelidir. Şuraya kadar ve şuraya kadar. Burası R kadar arkadaşlar. Bakın ne diyor size? AC'yi 2 kök 3 artı 2 olarak verdim diyor. AC neresi? Burası. Yani R ile R kök 3'ün toplamı, R ile R kök 3'ün toplamı 2 kök 3 ile 2'nin toplamına eşitmiş. 2 kök 3 artı 2. Arkadaşlar aslında bunu görsel olarak yani göz ile görebiliyoruz biz. Gözümüzle gördüğümüz bir şeyi yine de isterseniz ortak parantezli olarak da ispatlayabiliriz. R parantezinde 1 artı kök 3 gelmiştir. Burayı da 2 parantezinde kök 3 artı 1 olarak görebiliyoruz. Kök 3 artı 1 olarak gördük. Bunlar gitti. R eşittir 2 geldi. Peki mavi bölgenin alanı için artık plan yapabiliriz. R 2 geldiğine göre yerine yazılsın. 2 orası, 2 burası. O halde taban çarpı yükseklik bölü 2'den üçgenimizin alanı 2 kök 3 geldi. 2 kök 3'ten çıkaralım. Niye çıkarıyoruz? Çünkü maviyi doğrudan bulabilecek bir yöntemimiz yok. O halde dolaylı bulalım. Beyazları hesaptan düşelim. Üçgenin alanı belli. Üçgenin alanından bu beyaz iki bölgeyi çıkarabiliriz. Bunları da ayrı ayrı hesaplamamıza çok da gerek yok arkadaşlar. Çünkü 60'lık dilimin yarıçapı da 2. 30'luk dilimin yarıçapı da 2. Şimdi 60'lık ve 30'luk yan yana gelirse eğer 90'lık bir dilim oluşturacaktır. Bakın bir kısmı 60'lık, öbür kısmı 30'luk olan iki tanesi yarıçaplar aynı olduğu için yan yana düşünülebilir. Dolayısıyla toplamda 90 derece olduğu için çeyrek dairenin alanını hesaplarmış gibi hesaplayabiliriz. Dairemizin yarıçapı 2 olduğuna göre 2'nin karesinden tam dairenin alanı 4pi, çeyrek hesaplayacağız dediğimize göre 1pi kadar gelecektir bu iki beyaz bölgenin toplamı.
O halde cevap 2 kök 3 eksi pi olmalıdır. Yani ne yaptık? Planımızı uyguladık. Üçgenin alanından beyazları çıkardık arkadaşlar. Kalan bizim oradaki mavi bölgemizin alanı oldu. 4 numaralı sorumuz. Arkadaşlar eşkenar üçgenin çevresi 36 dediğine göre 3'e bölersek kenar başına 12 düşürebiliriz. Çemberin yarıçapını bulmak için şöyle bir hamle yapınız. Eşkenar üçgen olduğu için o 60 derecelik açıyı 30'a 30 böleceksiniz. Burası da 30 30 olacaktır. 30 30 120 üçgeni gelmiştir. Özelliği kök 3 katıydı. Kök 3 katıydı. 12 bölü kök 3. 12'de 3 4 tane var. Yani 4 kök 3 geldi yarıçapımız. Tamamdır buraya kadar. Ne diyor arkadaşlar? Sarı renkle boyalı bölgenin çevresi. Neredeki? Şekil 2'deki. Arkadaşlar dikkat ettiniz mi? İçeriye katlanmış bu. Zaten yukarıda da yazıyor içe doğru katlanması sonucu falan. Ben uğraşmışsınızdır diye tek tek okumak istemiyorum. Şöyle sadece göstereyim. Bu AC yayı aslında buradaki AC yayıdır. İçeriye girmiş olan bu AB yayı aslında dışta duran bu AB yayıdır. Ve yine son olarak içeriye giren bu BC yayı da bunun karşılığıdır. Yani siz AC'yi, BC'yi, AB'yi topladığınızda dairenin çevresi kadar yay elde ediyorsunuz. 1 dedik, 2 dedik, 3 dedik. Çok yetenekliyim maşallah. Elimi kaldırmadan hepsinin üzerinden geçtim. Peki bunların toplamını isterken aslında tam bir dairenin çevresini istemiş oldu bizden. Çünkü her yaya karşılık olaraktan bunlar geliyor anlattığım üzere. Bir tanesi, diğeri ve bu üçü beraber arkadaşlar burada tam olarak istenen şey bizden bunun çevresi. Yani dairenin çevresini soruyor o halde. Dairenin çevresini biz 2 pi r olarak biliyoruz. R'yi de hesaplamıştık. R'ye 4 kök 3 demiştik. Dairenin yarıçapı olan 4 kök 3'ü de hesaba dahil ettiğimizde 2 kere 4 8 pi çarpı kök 3 bulursunuz arkadaşlar. Yani cevabımız Denizli olmalıdır. Sevgili arkadaşlar, sıradaki soru da bize güzel güzel anlatmış. Her şeyden bahsetmiş zaten. Diyor ki 3. yılın sonuna kadar yarıçap 2 santim olan bir daire verilmiştir size. Ve bu şekilde gösterilmiş dairemizde karşımızda. Ve bundan sonra kalınlığı her yıl 1 santim artacak şekilde gidecek diyor. Yani öyle bir yıl gelecekmiş arkadaşlar. Şu şekilde büyük bir daire göstereyim ben size. Hatta bu daireden bir tane daha istiyorum. Şu şekilde düşünün arkadaşlar. Öyle bir yıl gelecek ki, bakın burada ne yazıyor? N'inci yıl orası. Öyle bir yıl dediğim n'inci yıl. Oluşan daire halkasının alanı 27 pi. Sevgili arkadaşlar, şöyle halka oluşumundan bahsederken hep bir önceki yıl ve bir sonraki yıl halkayı oluşturuyor. Mesela sallıyorum burada bir halka oluşmuş. Aradan geçen bir yıl sonunda bir şekilde 1 santim kalınlık. Bakın her yıl kalınlık 1 santim. Burada anlatmış bize. Bu şekilde bir yıl daha geçtiğinde 1 santim daha kalınlık gelecek diye söylemiş. Şimdi n dediğimiz şey nasıl bir şey bilmiyoruz. Ben burayı merkez olarak kabul ederekten şöyle çiziyorum. Büyük bir yarıçap gösteriyorum. İlk önce şöyle düşünelim mi arkadaşlar? Burası R birim olsun. Şuraya kadar. Şimdi bir yıl daha geçsin. Bir yıl daha geçerse kalınlık 1 santim daha artar. Ve şu anda 27 pi kadar halka alanı çıkacakmış. Şimdi ben bunu bilmiyorum. R'yi bilsem zaten sorunun çözümü bitmiş olur arkadaşlar. N sorulmuş bize. Ben ne yapmaya çalıştığımı size kısaca özet geçiyorum. Oluşturduğum rastgele büyük bir dairenin halkasından yine oluşturduğum bir yıl önceki daire halkasını çıkararaktan daire alanını çıkarak şuradaki aradaki halkayı, yol boyu olan bu halkayı size hesaplayacağım ve 27'ye eşitleyeceğim. Peki buradaki toplam yarıçapı ne kadar tanımlamış oldum? R artı 1 kadar. R artı 1 yarıçaplı dairenin alanı pi r kare formülünden budur. Eksi. Kimi çıkarıyorum? Bir önceki yıl R yarıçaplı tanımladığım büyük daireyi çıkarıyorum. Çünkü halkanın alanını bulmak için büyük daireden küçük daire çıkarılmalıdır. Düşünsenize şöyle bir halka oluşturmuş. Nasıl hesaplayacaksınız? Büyük dairenin alanından küçüğü çıkararak bunu hesaplayabilirsiniz. Ben de kafama göre rastgele bir R belirledim ve ondan bir yıl sonra da 1 santimlik kalınlık ayarlayacak şekilde buradaki söylemi gerçekleştirdim. Her yıl 1 santim kalınlık söylemini ve çıkardığımda da 27 pi'lik alan bulmam gerektiğini söylüyor. Eşittir 27 pi dedim. Pi parantezine alırsanız pi'lerin hepsine yallah diyebilirsiniz. R artı 1'in karesini açarsanız R kare artı 2R artı 1 bulacaksınız. Eksi R kareyi de buradakinde unutmayın. Bunlar gitti, eşittir 27 oldu. 2R artı 1 son durumda 27'dir. Bir karşıya giderse 2R 26'dır ve R 13'tür. Şimdi arkadaşlar R 13 ise eğer 1 santimde yukarıdan var. Buranın toplamı 14 birim olmuştur. Yani siz 14 santim yarıçaplı bir çemberi buldunuz. Tamam. Şıklarda 14 var. Ama R'yi sormuyor arkadaşlar. Yani bak kokusu buraya geliyor. Buram buram ÖSYM kokan bir soru bu. Muhteşem bir soru olmuş. Buradan sonra şöyle küçük bir atraksiyona ihtiyacımız var. Bakın bize diyor ki 3. yılın sonuna kadar yarıçap 2 santim. Tutun bunu buraya alın. 3. yıl sonunda yarıçapımız kaç santim? 3. yıl yarıçap R eşittir 2 santim. Peki buradan sonra, yani bundan sonraki diye başlayan cümlede büyümede her yıl kalınlık ne kadar gelecek diyor? 1. Yani sen 4. yıla geçtiğin zaman bu kalınlık 2 santimden kaç santime çıkacaktır? 3 santime. Zaten göstermişti 2'den sonra bak 1 santim, 1 santim, 1 santim böyle gitmeni istiyor senin. Peki N'inci yıla geldik biz burada. Arada bir sürü ne var, bir şeyler var bilmiyoruz. N'inci yıla geldik. Daire halkasının alanı 27 pi demişti. Peki biz yarıçapımızı n'inci yılda ne olarak bulduk arkadaşlar? Toplam yarıçap boyumuzu. Bakın burada da yazdım, 14 olarak bulduk. Şöyle geldik, R eşittir 14 santim dedik. Şimdi buradan sonrası arkadaşlar çok kolay. Şöyle bakacaksınız. 2 santim 3. yıl, 3 santim 4. yıl. Yani senin yarıçap dediğin değer bir fazla olduğunda yıla karşılık geliyor. Bir daha. 2 santimin bir fazlası 3. Dolayısıyla 3. yıl. 3'ün bir fazlası 4, 4. yıl. Bu şekilde ayarlanmış. Örüntümüz bu şekilde olduğu için 14 santimin oluştuğu yarıçap 15. yılda oluşmuştur arkadaşlar. Yani cevabımız Bursa olmalıdır. Soru muhteşem.
6 numaralı sorumuza geldik sevgili arkadaşlar. Soruda küçük bir sorun oluşmuş dizgide. Yani çok fazla uğraştırdıysak yazar ekibi adına da kendi adıma da özür dileriz deyip kusura bakmayın diyorum. Yani bu çember yayını arkadaşlar gönderilirken bu şekilde daha yukarıdan geçeceği sırada, yani şu şekilde geçmesi gerekirken daha yukarıdan buradan geçirilmiş. Yani bu nokta aslında burada değil. Şuralarda bir yerde arkadaşlar. Şu şekilde gidiyor çember yayımız. Böyle geliyor. Yay yanlış çizildiği için sorun olmuş arkadaşlar. Şimdi ben bunu bu şekilde çözeceğim tabii ki de. Yani A'mız böyle bir yerde olmalıdır. Tam köşeye verilmiş, bu şekilde olmuyor. Şimdi ben burada size şöyle bir şey yapacaktım. Yaklaştıracaktım bunu. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Aslında tam burada almamış. Birazcık daha yukarıda almış falan. Yani bu birazcık şeye girer. Sıkıntı, öyle kurtaramayız orayı. Yalan söylemeye çok da gerek yok. Bunun düzeltilmesi arkadaşlar çok kısa sürecek ama sizin elinizde kitapta artık bu şekilde bu. Yani şöyle bir yerde az önce de söylediğim üzere yay böyle gelecek arkadaşlar. Ha, ne olacak? Çözümü nasıl olacak onu görelim. İsterseniz siz bu şekilde deneyebilirsiniz. Hani yayı öyle çizerek kendiniz bir bakabilirsiniz benden dinlemeden önce. Ben size şöyle bahsedeyim. Bunun yarıçapının 6 olduğunu size söylüyor. Büyüğün yarıçapının 6 olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani şurası 6 birimlik büyük dairenin yarıçapı. Şurasını birim kareli zemin dediği için sayarak 3 olarak bulabiliyorsunuz. Bu sayede arkadaşlar 90'ın karşısı 6 olduğunda 30'un karşısı yarısı 3 olmalıdır. Bu açının 30 derece olduğuna ve buranın 60 derece olduğuna karar veriyorsunuz. Benzer şekilde bakın D noktası mesela güzel alınmış, güzel seçilmiş, hiçbir sorun yok. Böyle dümdüz geldiğiniz takdirde iki tane birim karenin üzerinden geçmiş olursunuz. Yani 2, 2, 2. D'nin aşağıya indirdiği, yani benim şöyle yukarıya doğru gösterdiğim düz uzunluğu 2 olmalıdır. Küçük dairenin yarıçapı da 4 olarak soruda söylendiği için burada da 90'ın karşısında 4, 30'un karşısı yarısı 2 olan bir üçgen oluşmuştur. Peki 30 ve 60'ları bulduğumuza göre artık sorumuz kolaylaştı. Çünkü buradaki 30 derecelik bir dilimin alanını artık kolayca hesaplar öğrenci. Yarıçapı da 4 zaten. 30'luk bir dilim arkadaşlar 30 bölü 360 çarpı pi r kare diye yazılabilir biliyorsunuz. Yarıçap 4 ise 4'ün karesinden 16 olarak konulmalıdır. Burası 1 bölü 12 olur. 12 olur evet. 16 pi bölü 12 diye dönüşür. 4 ile sadeleşince de 4 pi bölü 3 gelir. Bu bulduğunuz kimin alanı arkadaşlar? 4 pi bölü 3. Sarının alanı. Sarı dedim, eşittir dedim, yazdım arkadaşlar. Sen sarısın, burada bekle dedim. Şimdi pembeyi bulacağım arkadaşlar. Pembeyi bulmak için yapmamız gereken şey küçük bir strateji. Bakın şuradaki 60 derecelik dilimin alanından buradaki 60 derecelik dilimi çıkartmamız lazım. Bunu çıkarırsak pembeyi bulabiliriz. Merkezinde kaç derece var? 60. Gelin şöyle yapalım. Merkezinde 60 derece varsa 60 bölü 360 çarpı pi r kare diye yazarız. Yarıçapımız kaç? 6'nın karesinden 36. Ne yaptık arkadaşlar? 6 birim yarıçaplı buradaki bütün dilimi bulduk. Şimdi de 4 birim yarıçaplı bu dilimi hesaptan düşeceğiz dedik arkadaşlar. Yine 60'lık açısı var. 60 bölü 360 çarpı pi 4'ün karesi 16 bu sefer. Yarıçap 4.
60 bölü 360'lar 1 bölü 6 yaparlar. 1 bölü 6'yı ve pi'yi parantezin dışına alırsanız 36 eksi 16 bulacaksınız. Buradan devam ederseniz de 36'dan 16 çık 20. 20 pi bölü 6 sadeleşti 10 pi bölü 3. Bu da pembenin alanı. Pembe eşittir 10 pi bölü 3. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz pembeyi ve şeyi bulduk biz sizinle zaten, sarıyı. Bunların toplamını istiyordu sizden. Gelin toplayalım. Her ikisinin paydasında bölü 3 var. Yani kesir çizgisini ortak kullanabiliriz. Bu da 14 pi bölü 3 olarak döner bize. Cevabımız C olmalıdır dedik. Yukarıya doğru çıktık. 7 numaralı sorumuza gelmişiz arkadaşlar. 7 bize düzgün bir beşgen vermiş. Nereden anlıyorum düzgün beşgen olduğunu? Soruda yazıyor değil mi arkadaşlar? Düzgün beşgenle ilgili çok güzel bir bilgi hatırlatacağım size. Düzgün beşgenin köşegenini çizelim arkadaşlar. Köşegenlerin hepsi birbirine eşitti. Ey öğrenci, hafızanı tazele. Düzgün beşgenlerde köşegenlerin hepsi aynı boyda oluyordu. Bakın sebebi de şu. 1, 2 kenarı var düzgün çokgenin. İki kenarı birleştiren bu köşegen 3 birim gelmiş. 1, 2 kenarı birleştiren bu köşegenin de 3 birim olması gerekir arkadaşlar. Bu 3 birim dairenin yarıçapı olduğu için, burası da dairenin yarıçapı olduğu için buranın da 3 birim olması lazım. 3, 3, 3 eşkenar üçgenimiz gelmiştir. 60 derecelik açımız vardır arkadaşlar burada. Bir de şöyle çekelim arkadaşlar. Buradan da bir... Yani bunu niye çekiyorum bu arada? Sarı var ya buradaki. Benim bu sarıyı tek başına hesaplamam mümkün değil. Onun yanına bir şeyler katmalıyım. Bir şeyler çıkarmalı, eklemeliyim ki onu hesaplayabileyim. Benim planım şu arkadaşlar. Ben bu dilimin alanını bulmayı planlıyorum. Ve burada da bu dilimin alanını bulmayı planlıyorum. İki dilimin alanlarını bulduğumda da alan farkı nedir dediği için alan farkına oradan gitmek istiyorum. Üçgende alanda da aynı mantalitede olan sorular vardı. Belki hatırlıyorsunuzdur. Bulamayacağımız bir bölgeyi bulabileceğimiz bir alana katarak bu şekilde ifade edebiliyorduk. Yapalım bunu. Bu arada beşgenimizin bir iç açısı 108 derecedir. Düzgün beşgenin kenarları eşittir. 108'den geriye geriye ne kalır? 72 kalır. 36 36 buralarında yazabiliriz. Çünkü gösterdiğim üzere kenarlar aynı. İkizkenarlık durumu var. At bunları, salla gitsin. Bana ne lazım? Sadece şuradaki merkezdeki 36 derecelik açı lazım. Şuraya arkadaşlar A demiş olayım. Sarının S'si olsun. Gri'nin G'si olsun burası. Bana ne diyordu? Alan farkı nedir diyordu. G ile ifade ettiğim gri bölge, S ile ifade ettiğim sarı bölgenin alanlarını birbirinden çıkartmamı istiyor. Buradaki üçgenin aynısını burada da kurmuş muyuz? Düzgün çokgen içerisinde kurmuşuz. O halde ne yapalım arkadaşlar? Şuraya A diyelim, şuraya da A diyelim. Aynı alan olduğu için. Yani G ile A'nın toplamı burada eşkenar üçgenin 60 derecelik bir dilimin alanıdır. Şurada 60 derecelik dilimin alanını hesaplayacağız. 60 bölü 360 çarpı pi r kare, yani 3'ün karesi yarıçap olduğu için. Bir de S ile A'nın alanını toplayacağız. S artı A eşittir. Buranın merkez açısı ise 36 derecedir. 36 bölü 360 çarpı pi r kare, yine yarıçapımız 3. Hop hop çıkaralım hadi. A'lar gitti. G eksi S kaldı.
Yani GS çıktı ya. Ben takım tutmuyorum biliyor musun arkadaşım? Yani burada Galatasaraylılara bir kıyak yapıyormuş gibi göründüm. En azından takım tutmadığımı söyleyeyim ki sıkıntı yok yani. Şurası arkadaşlar 60 bölü 360 yapacağı için 1 bölü 6'dır. Ya da öyle yapmıyorum. Vazgeçtim. Düz yazıyorum. Şöyle çıkartma işlemi biraz daha kolay gider düz yazarsam. 60 bölü 360 pi 3'ün karesini parantezin dışına alıyorum arkadaşlar. Şöyle ortak parantezle göstereyim. Şunu ve şunu ortak parantezin dışında tutuyorum. Bunları da parantezin içinde birbirinden çıkartacağım. 36 bölü 360. Ne yaptı? 60'tan 36 çıkınca 24 kaldı. 24 bölü 360 oldu. Başında da pi r kare var. 24 360'ın içinde 15 tane var. Yani 3'ün karesi de 9 olduğuna göre 9 pi bölü 15 bulmuşuzdur. 3 ile de sadeleştirdik. 3 pi bölü 5 bulduk. 3 pi bölü 5 sorumuzun cevabı olmuştur. Yani cevap C'ye gelmiştir arkadaşlar. Ne yaptık? 7 numaralı soruyu çözmüş olduk. Testimizin son sorusuna geldik arkadaşlar. Diyor ki A noktasında dıştan teğet olan M ve O merkezli iki tane çemberi ben sana verdim diyor. Ben de evet gördüm diyorum. Bu çember diyor dolanmak istiyor diyor. Gezmek istiyor diyor. Böyle dolansın sal bunu bırak diyor. Sarı çemberin etrafında şöyle bir gezsin diyor. Evet, Raşit Hoca'nın canı sıkılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun bulmuş kendine. Yani bak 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 buraya da Omo yapmış, reklam yerleştirmiş. Neyse. Diyor ki izler şekilde gösterilmiştir. Küçük R'nin büyük R'ye oranı nedir? Sevgili arkadaşlar, dikkat ettiyseniz şurada A, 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 A yani turlarken her seferinde A noktasının durak noktaları gösterilmiş size. Bir kere A'nın tekrardan eski yerine gelebilmesi için, yani bu A noktası dolanırken bir kez daha buraya gelebilmesi için çemberin tam bir tur atması lazım. Çemberin yarıçapı R olduğuna göre 2 pi r kadar tur attığında alabileceği yol vardır. Yani şuradaki yayın uzunluğu, bakın ölçü değil uzunluk olarak ifade ettim onu. 2 pi r. Burada da 2 pi r var. Tek tek yazmak yerine sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 2 pi r'miz var. 6 çarpı 2 pi r eşittir. Şöyle. Aldığım toplam yolu size gösteriyorum arkadaşlar. Bu kadardır. Bu kadardır. Peki bu aldığım toplam yolun merkezinde ne kadar açı var arkadaşlar? 90 değil arkadaşım. 90 olur mu? Şöyle şurası. Aşağıdan dolandık. Biz yukarıdan mı dolandık? Lütfen şurası. 270 derecelik büyük sarı dairenin yayını eşitleyelim arkadaşlar. Gelin eşittir dedik ya, yazalım. 270 bölü 360 çarpı ne yapıyoruz? Pire kare mi diyeceğiz? Pire kare olmaz. Biz uzunluk hesaplıyoruz. Yay uzunluğu hesaplarken 2 pi r kullanılır. Çarpı 2 pi r. Ama bu sefer sarının yarıçapı yani büyük R.
Yapalım bu işi. Şurası 90 ile sadeleşti. 3'e 4 verdi. 2 ile de 4 sadeleşti. Aşağıda 2 kaldı. Şu anda 3 bölü 2 pi r dışında bir şey kalmadı. Bu da 6 kere 2'den 12 pi r'dir. Her ikisinin pi'leri de sadeleşti. İçler dışlar 2 kere 12 24 tane r eşittir 3 tane büyük r'ye tam 8 katı. 8r eşittir bir tane büyük r. Yani 8 katı çıktığına göre küçüğü büyüğe bölüyorsak 1 bölü 8 bulmuşuzdur arkadaşlar. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Bu testi bitirdiğimize göre başka zaman görüşmek üzere diyelim. İyi çalışmalar.